Merhaba arkadaşlar, Sarı Sakal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir toplumun refahını yüksek I Q'luların belirlediğini savunan Smart Fraction teorisinden bahsetmek istiyorum. Bir toplumun gelişmişlik düzeyini demokrasi, hukuk, milli gelir gibi parametrelerden ziyade yüksek I Q'luların toplumun geneline oranıyla açıklayan Smart Fraction teorisine bir bakalım. Smart Fraction teorisi bir toplumun refah seviyesini o toplumda belirli bir I Q eşiğinin üzerinde bulunanların toplum geneline oranı ve eşik değerinin yüksekliği ile ilişkilendirilen kognitif kapitalist bir teoridir. Entelektüel sınıf hipotezinde bilişsel olarak yetkin olanlar toplumun refahı, politik gidişatı ve kültürü üzerinde olumlu bir etki yaratacaklardır. Rindermann'a göre bir ulusun bilişsel yeteneklerini ortaya koyan istatistikler ile o ulusun ekonomik refahını da belirleyen ekonomik ve politik kurumların kalitesi öngörülebilir. Rindermann, Adam Smith, Friedrich August von Hayek ve Ludwig von Mises gibi isimlere atıf yaparak liberter bir sistemin ekonomik büyümenin ve refahın ön koşulu olduğunu da iddia eder. Kognitif kapitalistlerin sık sık atıf yaptıkları makalelerden biri de Gary Gelade'e aittir. Gelade, I Q seviyesi, teknolojik ilerlemeler ve gayri safi yurt içi hasıla arasındaki ilişkiyi incelerken teknolojik başarının bir göstergesi olarak patentleri ele almıştır. Milli kültür ve teknolojik ilerleme arasındaki bağlantıyı incelerken de kültür kavramını Geert Hofstede'den alıntılayarak tanımlamıştır. Kültür bir grup insanın veya insanlar kategorisinin zihinlerini kendilerini diğerlerinden ayıracak biçimde kolektif olarak programlamalarıdır. Bu kolektif programlamanın kalkınmaya etkisi yok sayılamaz. Gelade, Schwartz'ın değer kuramından yola çıkarak entelektüel otonomiye değer veren kültürlerde patent alma faaliyetlerinin yükseleceğini, hiyerarşik kültürlerde patent alma faaliyetlerinin düşeceğini, ustalığa önem veren kültürlerde patent alma faaliyetlerinin yükseleceğini beyan etmiştir. Bu etapta sorulması gereken soru şudur. Bir kültürde otonomiye değer verilmesi, hiyerarşiye atfedilen anlam veya ustalığa verilen önem doğrudan o kültüre sahip olan bir topluluğun ortalama I Q seviyesi ile ilişkilendirilebilir mi? Toplumların kültürleri doğrudan kognitif yetkinlik ile ilişkilendirilemeyecek olan değişkenlerden etkilenmektedir. Asyalılar I Q testlerinde genel olarak en yüksek skorlara sahiplerdir. Lakin Asyalıların kültürlerinin I Q'ları ile bir bağlantısı olduğunu öne sürmek pek mümkün olmayacaktır. Ülkelere göre I Q seviyeleri incelendiğinde bu daha iyi anlaşılacaktır. yüz altı I Q ortalamalı Güney Kore'nin kültürel değerleri fazlasıyla kolektivisttir. Yine hiyerarşik bir toplum yapısı Güney Kore'de görülür. Japonya I Q skorlarında yüz beş gibi bir puanla batılı ülkeleri rahatlıkla sollamasına rağmen maskülenitenin en güçlü olduğu toplumlardan biridir. Maskülenite de hiyerarşinin bir formudur ve bir toplumun yüzde ellisinin yaratıcı ve üretici potansiyelini tam anlamıyla kullanamaması ile doğrudan ilişkilidir.
Singapur'un I Q ortalaması yüz sekiz ile diğer dünya ülkelerinin ortalamalarını geride bırakırken Singapur büyük ölçüde Çin kültüründen etkilenmiş olan bir ülkedir. İndividüalist olmamasına ek olarak oldukça baskıcı bir eğitim sistemine sahiptir. Kalkınma hikayesi salt I Q seviyesiyle açıklanamaz zira yirmi üç milyon nüfuslu Tayvan yaklaşık beş yüz doksan milyon dolar gayri safi yurt içi hasılaya sahipken beş milyon nüfuslu Singapur yaklaşık üç yüz altmış milyar dolar gayri safi yurt içi hasılaya sahiptir. Ve bu iki ülke arasındaki ortalama I Q puanı farkı yalnızca ikidir. Buna ek olarak bazı istisnalar dışında Avrupa ülkeleri için I Q ortalamalarının yüksekliği ve ekonomik performans arasında bir ilişki kurmak basitmiş gibi görülse de Kuzey Avrupa ülkeleri Güney Avrupa ülkeleri ile kıyaslanırken Max Weber ve Protestan iş ahlakı unutulmamalıdır. Kısacası Smart Fraction teorisi kognitif kapitalistleri ve sosyal Darwinistleri kolayca cezbetse de toplumların kognitif potansiyelinin açığa çıkmasında belirleyici olan hiyerarşi, otonomi ve ustalık temelli kültürel etmenlerin optimum bir kalkınma ortamının sağlanması adına I Q seviyesi yüksekliğiyle paralel bir gelişim göstermek zorunda olmadığı aşikardır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sarı Sakal kanalına abone olup like atmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.